Bugünkü videomuzun konusu zararsız ve masum olan çocuk işçilerinin 200 yıl boyunca çektikleri acıları ele alacağız. Herkese iyi seyirler. Londra'da 1666 yılında gerçekleşen büyük yangından sonra periyodik baca temizliği zorunlu hale gelmiş. Bu karar sonrasında da yıllarca unutulmayacak bir çocuk işçi dramı yaşanmış. 1666 senesinde Büyük Londra yangınında koca şehir tam 4 gün boyunca yanmış ve sonrasında oluşan büyük hasar, İngilizleri yangın ve bina güvenliği konusunda önlemler almaya itmiş. Yeni yürürlüğe konulan inşaat yönetmeliklerinin bir parçası olarak, ev bacalarının belirli bir şekilde, eskisine göre çok daha dar bacalar olarak inşa edilmesine karar verilmiş. Bunun yanı sıra bacaların tıkalı olmadığından emin olunması için, periyodik baca temizliği herkes için mecburi hale getirilmiş. Dönemin İngiltere'sinde de mantar gibi baca temizlikçileri türemiş. İngiliz baca temizlikçileri, çok dar ve yüksek olan bacaları temizlemek için küçük çocukları kullanıyorlarmış. Usta temizlikçiler, fakirlikten kırılan ailelerin çocuklarını satın alıp, çırakları olarak çalıştırıyormuş. Gerçekte ise bu çocuklar çıraklık yapmayıp, sadece karın tokluğuna, hiçbir maaş almadan çalışmak zorunda kalıyor ve birçoğu orta yaşlarını bile göremiyorlarmış. Yangın yönetmeliğine göre, bacaların çapları 45 santimetre kadar olduğu için, baca temizlikçisi olarak seçilecek çocukların küçük olması gerekiyormuş. İş için ideal yaş 6 dense de birçok minik çocuk 4 yaşında usta baca temizlikçilerine satılıp, bütün hayatlarını baca temizleyerek geçirmek zorunda kalmışlar.
Bu minicik köle işçi yavrular, sırtlarını,
dirseklerini ve dizlerini kullanarak baca boyunca tırmanıp ellerindeki tel fırçalarla bacadaki tıkanıklıkları açıyormuş. Zalim sahipleri ise bazen bu yavruların tembellik yapmaması ve daha hızlı tırmanması için altlarından ateş bile yakıyormuş. Çocukların daha kemikleri bile tam gelişmeden sürekli girmek zorunda bırakıldıkları saçma sapan pozisyonlardan ötürü, hemen hepsinde gelişim bozuklukları ve gözle görülür fiziksel kusurlar ortaya çıkmış. Çocukların dizleri ve eklemleri en çok etkilenen bölgeleri olurken, ciğerleri zehirle doluyor ve gözleri iltihaplanıyormuş. Zalim ustaları, çocuklar fazla büyümesin diye bu çocukları özellikle gerekenden az besliyor, dolayısıyla ufak ve çelimsiz kalmalarını sağlıyormuş.
Kayıtlara geçen ilk meslek bağlantılı kanser vakaları da bu yavrucaklarda görülmüş. Baca temizliği yapan erkek çocukların birçoğunda, yetişkinliğe ulaştıklarında testis kanseri vakaları görülmüş ki bu o dönem için hem çok acı veren hem de ölümcül bir kanser türüymüş. Çocukların bir kısmı ise temizlemek için girdikleri bacalarda sıkışıyor ve türlü nedenlerden orada ölüyormuş. Bu mazlum ve masum çocuklar genellikle usta temizlikçilerin bodrum katlarında, baca temizliği malzemelerinin dibinde uyuyormuş, yaygın inanışa göre yılda sadece 3 kez banyo yapmalarına izin veriliyormuş ve gece gündüz çalışmalarına rağmen, yılda sadece bir gün tatil yapıyorlarmış. Yavrucakların bu çilesi yaklaşık 200 yıl boyunca sürmüş, 1875 yılında George Brewster adlı 12 yaşında bir çocuğun temizlemek için girdiği bir hastane bacasında sıkışması sonucu. Çocuğu kurtarmak için bütün hastane duvarı yıkılmış olsa da, çocuğun aldığı yaralar sonucu ölmüş olması bardağı taşıran son damla olmuş. Sonunda, 200 yıl gecikmeyle çocukların baca temizliğinde kullanılması İngiliz parlamentosu tarafından yasaklanmış, 12 yaşındaki George, İngiltere'de baca temizliği yaparken ölen son çocuk olmuş. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bunlar daha başarılı ve kaliteli videoların paylaşılmasına vesile olacaktır. Gelecek videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.